Gazze'de ve Filistin'de artık 2 yıldır olan biten her şey gözümüzün önünde oluyor. Yani Gazze'de İsrail'in şöyle zulümleri var, Gazze'de bunlar oluyor diye bir daha üstünden geçmeye gerek yok. Çünkü herkes neyin ne olduğunu görüyor. Çünkü bu soykırım, bu zulüm, bu işgal bütün dünyanın gözü önünde oluyor. Canlı yayınlarda oluyor. Onun için aslında hepsini biliyoruz. Tuğrul'la birlikte Allah nasip ederse 7 ve 8 Eylül'de Ürdün'de, Amman'da olacağız ve oradan içeriye 20 bin insani gıda kolisi, insani yardım kolisi sokacağız. Onların şu anda kontenjanlarını aldık ve kendilerine de biz ayın 3'ünde 4'ünde malzemeleri içeriye sokup teslim edeceğiz onları.
İnşallah.
7 ve 8'inde de biz kamyonlara doldurup ardından Gazze'ye kadar ürünleri, bu kolileri ulaştıracağız. Türkiye'den ve yurt dışında bize ulaşmak isteyen dostlar hem Tuğrul'un hem benim kendi story'imde de paylaşacağım. Ama Avrupa'dan ulaşmak isteyen arkadaşlar WhatsApp üzerinden ulaşabilirler. Bizim arkadaşlarımız kendilerine o yardımı nasıl yapacaklarını, resmi olarak dernek üzerinden nasıl yapacaklarını böyle linklerle beraber onlara atıp gösterecekler.
İki dernek birlikte hareket ederek yapıyoruz bunu. Avrupa'daki bizim Hilal Hilfswerk Derneğimiz, Türkiye'de de bizim Dünya Müslüman Gençlik Hareketi olarak yapıyoruz, organize ediyoruz.
Aynen öyle.
Bu yüzden yurt dışından destek vermek isteyenler işte buradaki WhatsApp numarasına +49 15 15 571 85 19 nolu telefona yazsınlar. Biz yardım etmek istiyoruz diye gerekli bilgileri arkadaşlar kendilerine aktarır. Türkiye'den de +90 534 260 24 74 üzerinden WhatsApp'la bize ulaşsınlar. İnşallah 4 Eylül'e kadar vakit var.
Bir tane 4 Eylül'e kadar
Bunu tekrar söyleyeyim. Çünkü 4 Eylül'den sonrakini ulaştırıp ulaştıramayacağımızı bilemiyoruz. Çünkü tekrar kontenjan alabilir miyiz? Gümrükler kapanır mı? O işgal planı ne olur bilemiyoruz. Ama şu an için bildiğimiz biz Allah'ın izniyle bu erzakları 7 Eylül'de bu erzakları teslim etmek için 4 Eylül'e kadar şu an zaman var.
vakit var.
Bağış kabul ediyoruz. Evet.